Koca, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada "Gözünüz aydın arkadaşlar" ifadesini kullanarak, meclisten geçen yasayla uzmanlık eğitimini Sağlık Bakanlığı kadrosuyla tıp fakültesinde yapanların mecburi hizmet süresinin diğer uzmanların mecburi hizmet süresi düzeyine indiğini belirtti. Uzmanlık eğitiminde adalet başlığıyla düzenlemeye ilişkin bilgiler veren Koca şunları kaydetti. Bakanlığımız veya bağlı kadrolarda tıp, diş hekimliği, yan dal uzmanlık eğitimi yapan asistanlarımızın eğitimlerini tamamladıklarında şu an görevlendirme süresi kadar olan ve kuruluşlarımızda yerine getirilen hizmet yükümlülüğü kaldırılmaktadır. Bu asistanlarımızdan artık yüklenme senedi, kefalet senedi alınmayacaktır. Uzmanlık eğitiminde çeşitli sebeplerle başarısız olmaları veya kendi istekleriyle uzmanlık eğitimini bırakmaları durumundaysa hizmet yapma zorunlulukları bulunmayacaktır, dedi. Mecliste kabul edilen düzenlemeyle hala uzmanlık eğitimi devam edenlerin de hizmet yükümlülüğünün sona erdiğini vurgulayan Koca şöyle bilgi paylaştı. Eğitimleri süresince asistanlarımıza yapılan ödemeler için artık borç çıkarılmayacaktır. Bir önceki uzmanlık eğitimi sınavına girip akabinde görevden çekilen, çekilmiş sayılanlar tekrar uzmanlık eğitimi veya yan dal uzmanlık eğitimi programına yerleşmeleri halinde bir defaya mahsus beklemeden eğitimlerine başlayabilirler. Asistanlarımız üniversitelerimizde ve bakanlığımıza bağlı hastanelerde hakları açısından eşit tutulacaktır. Üniversitelerimizde kadro kısıtlılığı da sorun olmaktan çıkacaktır. Sebep ne olursa olsun eşitsizliklerin yarınımızda yeri yoktur mesajı veren Koca, mecburi hizmet sürelerinde kadro farkından kaynaklanan adaletsizliği ortadan kaldıran, tıpta ana dal, yan dal ve diş hekimliği uzmanlık eğitiminde şartları adil şekilde düzenleyen yeni kanun maddesi için Yüce Meclisimize ortak iradeleri için tüm vekillerimize şükran borçluyuz ifadesini kullandı.